Merhaba arkadaşlar, üslü sayıların beşinci testinin çözümüyle birlikteyiz. Birinci soruya baktığımızda bir bölü sekiz üzeri eksi bir bölü üç ifadesini görüyoruz. İlk olarak şunu yapmamız lazım. bir bölü sekiz sayısını düşünelim. bir bölü sekiz bir bölü ikinin kuvvetidir, öyle değil mi? Yani ben bir bölü iki üzeri üç yazabilirim. bir bölü iki üzeri üç üzeri eksi bir bölü üç. Bu ne demektir arkadaşlar? bir bölü ikinin üç çarpı eksi bir bölü üç, yani üsler çarpılıyordu hatırlarsanız, bir bölü iki üzeri eksi bir demektir. Negatif bir kuvvet olduğunda sayı ters çevrilip artı bire dönüşüyordu. Yani buradan cevabı iki olarak buluyoruz. D şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, ikinci soruyla devam ediyoruz. İkinci tip sorularda yapmamız gereken şeyi önceki testlerde de söylemiştik. Önce işarete karar vermemiz gerekiyor. Yani önce işarete karar ver. Şimdi ilk olarak bunun sonucu artı mı eksi mi çıkacak ona karar verelim. Eksi x üzeri eksi bir, bakın burası eksi ama çift kuvvet var. Eksinin çift kuvveti artı olur. Bakın burası eksi arkadaşlar. Eksinin tek kuvveti eksi olur. Neden eksi dedim? Çünkü içeride x'in eksi ikinci kuvveti var. Yani önce çift kuvvet var, sonra eksi var. Buraya geldik. Burada da içerisi eksi ama yine tek kuvvet, dolayısıyla eksi. Artı eksi ve eksinin çarpımı ne olacaktır? Artı olacaktır. Yani benim aradığım cevap o zaman demek ki eksi bir değil. Devam edelim. Şimdi hepsini x imiş gibi düşünebiliriz. Yani eksi bir çarpı eksi iki nedir? Artı iki. Eksi iki çarpı eksi bir nedir? Yine artı iki. üç çarpı eksi bir nedir? Eksi üç. Bu durumda ne olacaktır? iki artı iki eksi üçten x üzeri bir yani artı x olacaktır. O da D şıkkında verilmiştir arkadaşlar. Bakın üssün üssü kavramı bu kavram ile karıştırılmamalı. Çünkü burada farklı bir durum var. Bakın ilk olarak şuna karar verelim. üç üzeri kaçı arıyoruz biz? sekizi. Neden? Çünkü iki üzeri üç. Ama bakın bu farklı bir kavram. Önce üçün karesini al, sonra bunu üç kez çarp diyor. Yani burada üç üzeri iki çarpı üç yapılır. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. üç üzeri iki üzeri üç kavramı üç üzeri iki üzeri üç kavramı birbirinden farklı şeylerdir. Bakın burada üç üzeri ikiyi üç kez yan yana yazıp çarpmamızı istemiş. Ama burada üçün sekizinci kuvvetini almamızı istemiş. Dolayısıyla yapmamız gereken hamle bu. O zaman yazalım, üç üzeri sekiz eşittir k çarpı üç üzeri altı. K'yı yalnız bırakmamız lazım çünkü bize k soruluyor. Her iki tarafı da üç üzeri altıya bölersek k üç üzeri iki yani dokuz çıkacaktır. O da E şıkkında verilmiş arkadaşlar. Dördüncü soruya baktığımızda bakın toplama işaretinde üç tane aynı terim varsa ben bunları nasıl yazabilirim? üç çarpı iki üzeri x diye yazabilirim. Bunu yazdım. Daha sonra altı üzeri x'lerden yine üç tane var. üç çarpı altı üzeri x yazdım bakın arkadaşlar. Eşittir a imiş. üçler sadeleşiyor. O zaman iki üzeri x bölü altı üzeri x eşittir a oluyor. Bakın ben bunu iki bölü altı üzeri x yazabilirim. Yani bir bölü üç üzeri x oluyor arkadaşlar. Bu da zaten üç üzeri eksi bir x ya da üç üzeri eksi x olacaktır. B şıkkında verilmiş. Çünkü ters çevrilmiş, bakın bir bölü üç olmuş. Demek ki ben bunu bu şekilde yazabilirim. Devam edelim. Tabanlar aynı, dikkat ettiyseniz arkadaşlar. Tabanlar aynıysa çarpmada üstler toplanır. Yani eksi bir, iki, eksi üç, dört, daha sonra eksi beş, altı ve bu şekilde gidiyor. Kaça kadar? Eksi on dokuz ve yirmiye kadar. Şimdi eksi bir ve artı ikinin toplamı birdir. Eksi üç ve dördün toplamı da birdir. Eksi beş ve altının toplamı da bir. Eksi on dokuz ve yirminin toplamı da bir. Peki size soru, her iki sayıda bir elde ediyorum bakın. Her çift sayı, çift e, ifadede bir elde ediyorum. Toplam birden yirmiye kadar kaç çift sayı vardır? on tane çift vardır. O zaman demek ki üç üzeri onu arıyorum ben. O da C şıkkında verilmiş. Evet arkadaşlar, yedi üzeri eksi x nedir normalde? bir bölü yedi üzeri artı x demektir. Yani bir bölü yedi üzeri x eşittir iki. Bakın içler dışlar çarpımı yaparsak neden bir üzeri x demedim? Çünkü birin bütün kuvvetleri zaten bir. O yüzden demedim. iki çarpı yedi üzeri x eşittir bir. yedi üzeri x eşittir bir bölü iki. Ben bunu buldum. Peki bana neyi soruyor? yedi üzeri x artı biri. Yani yedi çarpı yedi üzeri x'i soruyor arkadaşlar. Yani yedi çarpı bir bölü iki, yedi bölü ikiyi soruyor. O da şıklarda üç buçuk olarak verilmiş C şıkkında.
Evet, tabanlar bilinen bir sayı ama üstte bilinmeyenler var. Bu durumda ne yapıyoruz? üç üzeri a, üç üzeri üç. üç üzeri a, üç üzeri iki. üç üzeri a, üç üzeri dört ve üç üzeri a, üç üzeri iki. Şimdi arkadaşlar üç üzeri a parantezini aldığımızda bakın burada üç üzeri üç yani yirmi yedi, burada da üç üzeri iki yani dokuz kaldı. Burada da üç üzeri a parantezini aldığımızda seksen bir eksi dokuz kaldı. üç üzeri a'lar sadeleşti. yirmi yedi eksi dokuz nedir? on sekizdir. seksen bir eksi dokuz nedir? yetmiş ikidir. on sekiz ve yetmiş iki sayıları da bir bölü dört olarak sadeleşiyor. Bunu da zaten A şıkkında görüyoruz. üç tane üç üzeri n var. O zaman ben üç çarpı üç üzeri n yazabilirim. Burada da beş tane beş üzeri n var. O zaman buraya da beş çarpı beş üzeri n yazabilirim. Bakın beş bölü üç üzeri bir bölü üç. Şimdi arkadaşlar şu nedir normalde? üç üzeri bir, beş üzeri bir yani üç üzeri n artı bir bölü beş üzeri n artı bir demektir. Ben bunu üç bölü beş ya sol taraf, sağ taraf da üç bölü beş olsun. Eğer bunu bu şekilde değiştiriyorsam üssü eksi bir bölü üç yaparım. Neden? Negatif üs olunca tepe takla dönüyordu çünkü. Dolayısıyla bakın şöyle bir şey elde ettim. üç bölü beş üzeri n artı bir, üç bölü beş üzeri eksi bir bölü üç. E, üç bölü beşler aynı. Demek ki n artı bir eksi bir bölü üç olmalı. N de eksi dört bölü üç olmalı diyoruz. Bize zaten n sorulmuş. O da A şıkkında verilmiş arkadaşlar. Evet. Ne yapacağız? üç üzeri x çarpı üç üzeri eksi üç yazacağız. Eşittir m. üç üzeri eksi üçü ben nasıl artı üç yaparım? bir bölü üç üzeri artı üç yaparım. Yani üç üzeri x çarpı bir bölü yirmi yedi m'ye eşitmiş. yirmi yediyi diğer tarafa gönderirsek üç üzeri x demek yirmi yedi çarpı m demekmiş. Peki bana ne lazım? Bana şu lazım arkadaşlar. üç üzeri iki çarpı üç üzeri eksi x lazım. Yani dokuz çarpı bir bölü üç üzeri artı x lazım. dokuzu aynen yazıyoruz. bir üzeri x zaten birdir. O zaman bu lazım. dokuz çarpı bir bölü üç üzeri x gördüğüm yere yirmi yedi çarpı m yazdım. dokuz bölü yirmi yedi m oldu. Yani bir bölü üç m olarak D şıkkında verilmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onuncu soruya baktığımızda altı üzeri bir eksi bir bölü a. Ben bunu nasıl yazabilirim bakın. altı üzeri bir bölü altı üzeri bir bölü a olarak yazabilirim. Neden? Çünkü bölme işleminde tabanlar aynı olunca üstler birbirinden çıkarılıyordu. Bu durumda arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparsam üç çarpı altı üzeri bir bölü a eşittir altı. Demek ki altı üzeri bir bölü a ifadesi altı bölü üç yani iki demekmiş.
Bakın üç ile ikiyi çarparsak altı olur. Peki benim bu bilgi ne işime yarayacak? Bana sorduğu şey zaten iki üzeri a. Yani iki gördüğümüz yere altı üzeri bir bölü a yazarsam ben altı üzeri bir bölü a üzeri a'yı arıyorum. Yani bir bölü a çarpı a nedir? altı üzeri bir demektir. Bu da altı olacaktır. A şıkkında verilmiş arkadaşlar. Evet, geldik eşitliklere. Üslü sayılarda eşitlikler konusu çözülürken arkadaşlar üssün çift ya da tek olması benim yöntemimi belirler. Eğer üs tekse bakın x üzeri iki n artı bir yani tek bir sayı, y üzeri iki n artı bir ise bunun tek bir çözümü vardır. X y'ye eşit olmak zorundadır. Ama eğer çift sayıdan bahsediyorsak yani x üzeri iki n eşittir y üzeri iki n ise bunun iki tane çözümü vardır arkadaşlar. Yani ya x y'ye eşittir ya da eksi y'ye eşittir. Bakın ne demek istiyoruz? Normalde eksi altının karesi ile artı altının karesi aynıdır. Öyle değil mi? İkisi de otuz altıdır. Çift kuvvet olduğunda hem negatif olarak hem de pozitif olarak sayılar aynı olabilir. Ama tek kuvvet olarak düşündüğünüzde eğer burası eksi ikinin küpü ise buraya küp yazıyorsak x eksi iki dışında herhangi bir sayı olamaz. Dolayısıyla benim buradaki çözüm yöntemim şöyle olmalı. Direkt ikisini eşitleyebilirim çift kuvvet olduğundan dolayı. iki x eksi bir eşittir x artı iki. Bu durumda x'i diğer tarafa attığımızda x eşittir üç bulabiliriz. Ama eksili haline de eşit olabilir. Yani iki x eksi bir eksi x artı ikiye de eşit olabilir arkadaşlar. Çünkü mesela burası altı iken burası belki eksi altı. Onu bilemiyoruz. Dolayısıyla bunu yazmamız lazım. Hadi yazalım. iki x eksi bir eşittir eksi x eksi iki. Bu bu tarafa gitti. X üç x oldu. Burada arkadaşlar bu tarafa geldi eksi bir. Demek ki x neymiş? Eksi bir bölü üç. Yani x ya eksi bir bölü üç ya da üç olabilirmiş. Şu işaret ne anlama geliyordu? X'in alabileceği değerlerin çarpımı demek. Yani üç çarpı eksi bir bölü üç. Buradan da eksi bir olarak bulduk cevabımızı. C şıkkı oldu cevabımız. Evet arkadaşlar, on ikinci soruya baktığımızda karşımıza işlemin sonucu bir olarak çıkmış. Herhangi bir sayının üssü alındığında bir olabilmesinin üç şartı vardır. Birinci şart, sayının kendisi bire eşittir. Dolayısıyla birin bütün kuvvetleri yine bir olur.
İkinci şart, sayının kendisi eksi bire eşittir. Eksi bir olduğunda üzeri çift olduğunda sonuç artı bir olur. Yani eksi bir sayısının çift kuvveti varsa sonuç artı bir olur. Üçüncü ihtimal de şudur. Sayı sıfırdan farklı olmak üzere sıfırıncı kuvvetleri bütün sayıların bire eşittir. Ama sayının sıfır olmaması gerekir. Çünkü sayı sıfır olduğunda sıfır üzeri sıfır belirsiz bir ifadedir. Biz onun sonucunu bir olduğunu söyleyemeyiz. Bakalım sayımız bir olsun arkadaşlar. Yani a eksi bir içerisi bir olsun. Bu durumda a iki olur. A iki olduğunda bütün kuvvetler bir olarak sonuçlanır. Sayımız eksi bir olduğunda üssünün yani a eksi birin çift olması gerekir. E, a eksi bir eksi bir ise arkadaşlar a eksi bir çift olamaz. Dolayısıyla benim buradan a ifadesi yoktur. Yani buradan a gelmez. Ve son olarak buraya bakalım. Üzerinin yani üzeri a eksi bir bunun sıfır olması için a bir olmalı. Ama a'ya bir verirsem ifade sıfır üzeri sıfır oluyor. sıfır üzeri sıfır ifadesi de belirsizlik belirtir demiştik. Bu durumda a bir de olamayacak. Dolayısıyla a'nın alabileceği tek bir değer var. O da iki. Bana a'nın alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Dolayısıyla bu işaret toplam işaretidir. Dolayısıyla a'nın alabileceği değerler toplamı ikidir. O da B şıkkında verilmiştir. Evet, çok karışık gibi görünen bir ifade. Bakın ama dikkatinizi çektiyse üsler aynı. Üsler aynıysa sayılar ortak bir çarpımda yapılabilir. Yani x üzeri x çarp bölü y üzeri y çarpı y üzeri y bölü x üzeri x artı y üzeri a eksi b diyebiliriz biz. Neden diyebiliriz? Çünkü bakın üsler aynı. Hani şöyle düşünün, iki üzeri üç ile beş üzeri üçü çarptığımızı düşünün. Bu aslında iki çarpı beş üzeri üç demektir. Burada da onu yaptık. Bakın y üzeri y'ler gitti. X üzeri x bölü x üzeri x artı y üzeri a eksi b oldu. Tabanlar aynı, üsler birbirinden çıkarılır. Yani eksi x eksi y olur. Üzeri a eksi b. Bakın ne oldu? X üzeri eksi y üzeri a eksi b. Ben bunu açtığım zaman eksi y çarpı a artı y çarpı b olur. Yani E şıkkında verilmiş arkadaşlar.
M ve N sayıları pozitif doğal sayılar. Bu işaret o anlama geliyor. Pozitif doğal sayı. Tamam. X üzeri iki m, y üzeri beş, x üzeri üç n, y olduğunda m çarpı n otuz ise m artı n nedir diye soruyor. Bakın arkadaşlar, y gördüğünüz yere x üzeri üç n yazabilirmişsiniz. Hadi yazalım. Yukarıda da y gördüğümüz yere, yani şuraya x üzeri iki m eşittir x üzeri üç n üzeri beş olsun. Çünkü şuradaki y ile şuradaki y aynı. E bu durumda x üzeri iki m'nin x üzeri on beş n'ye eşit olduğunu, yani iki m'nin on beş n'ye eşit olduğunu gördük. O zaman bunlar en küçük kaçta birleşiyorlar? otuzda. Demek ki bu on beşin katıysa bu da ikinin katı olacak. Şimdi bana m çarpı n eşittir otuz verilmiş. Yani on beşin katıyla ikinin katının çarpımı otuz. Demek ki buradan k bir çıkıyor. M artı N nedir o zaman arkadaşlar? M on beştir, N de ikidir. Bunların toplamı da on yedi olacaktır. O da B şıkkında verilmiş. Evet, x üzeri a artı b dokuz, x üzeri a eksi b de dört olduğuna göre x üzeri a artı x üzeri b nedir sorusu. Şimdi arkadaşlar baktığımızda x üzeri a artı b nedir aslında? X üzeri a çarpı x üzeri b'dir. Bakın bu dokuzmuş. X üzeri a çarpı x üzeri eksi b, bu da dörtmüş. Ben şimdi arkadaşlar bunları taraf tarafa çarptığımı düşüneyim. X üzeri a çarpı x üzeri a, x üzeri b ve eksi b bunlar zaten sıfır olacaktır. X üzeri sıfır olacaktır. Dolayısıyla x üzeri a'nın karesi altının karesi olacak. Yani x üzeri a demek o zaman altıdır. Bu cepte. X üzeri a'yı altı olarak bulduktan sonra yerine yazalım. X üzeri a çarpı x üzeri b dokuzdu. Yani altı çarpı x üzeri b dokuz. O zaman x üzeri b ne olacaktır? dokuz bölü altı ya da üç bölü iki. Bakın birini altı, birini üç bölü iki bulduk. Bana bunların toplamını sormuş. O zaman yazalım. altı artı üç bölü iki ne olacaktır? on beş bölü iki olacaktır. O da B şıkkında verilmiş arkadaşlar. Ve bu testin son sorusuna geldik. Bakın yine çok zor olmayan bir soru. X çarpı Y üzeri A ifadesi üçmüş. X bölü Y üzeri A ifadesi yine üçmüş. Bu durumda demek ki sizin söyleyeceğiniz şey şu olmalı. X çarpı Y, X bölü Y'ye eşit olmalı arkadaşlar. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Bakın X çarpı Y'nin karesi eşittir X. Y'yi buraya gönderdik. X'ler gittiğinde Y'nin karesi bir oldu. Yani Y sayısı yerine biz bir yazabiliriz.
Y yerine bir yazalım. O zaman x yerine bakın e, x çarpı bir üzeri a eşittir üç. Yani x üzeri a eşittir üç oldu. Hadi o zaman bu bilgiler doğrultusunda x üzeri a'yı üç bulduk. Y'yi bir bulduk. Soruyu rahatlıkla çözebiliriz. X üzeri a eksi bir üzeri e, y üzeri a yani üç eksi bir üzeri a. E, birin bütün kuvvetleri zaten birdir. Dolayısıyla üç eksi birden cevabımız ne olacaktır? iki olacaktır. Bu test de burada sona erdi. Bir sonraki testte görüşmek üzere arkadaşlar.